Birinci dönem sınavınızla ilgili arkadaşlar artık resmen açıklama geldi. Birinci dönem sınavınız yüz yüze yapılacak. Okullarda eski sistemde olduğu gibi yüz yüze yapılacak. Öğrenci sayfalarınıza girdiğinizde artık e, bilgisiyle karşılaşıyorsunuz. Şu şekilde bir bilgiyle karşılaşıyorsunuz. Öğrencilerin dikkatine diye bir bilgi var arkadaşlar. Sayfanıza girer girmez bu karşınıza çıkıyor. Hemen şuradaki bilgiyi okuduğumuzda arkadaşlar iki bin yirmi üçe birinci dönem sınavı yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihlerinde, iki bin yirmi üçe birinci dönem dedi arkadaşlar. Önümüzdeki Aralık ayında yapılacak olan birinci dönem sınavı, ondan bahsediyor. yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde basılı evrakla okullarda yüz yüze yapılacaktır. Yani eski sistemde olduğu gibi okullarda yüz yüze sınavlara gireceksiniz. Basılı evrak dedi arkadaşlar, soru kitapçığı ve cevap kağıdınızla eski sistemde olduğu gibi okullarda sınavlara yüz yüze gireceksiniz. Sınav tarihiniz de yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç. Devamına bakalım. iki bin yirmi üçe birinci dönemi sınavına seçtiğiniz sınav bölgesinde katılacaksınız. Bu nedenle sınav bölgenizi kontrol ederek gerekli değişiklikleri yapıp kaydet butonuna tıklayınız. Şuradan sınav bölgenizi seçeceksiniz arkadaşlar. Şuradan şöyle tıklayın. yirmi üç yirmi dört Aralık tarihinde sınava nerede girmek istiyorsanız arkadaşlar buradan sınav bölgesi seçin. Sınav tarihinde o tarihte nerede olacaksanız ona göre sınav bölgesi seçin. Seçilmiş olan sınav bölgeniz doğruysa arkadaşlar herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece kaydet butonuna basarak geçebilirsiniz. Sınav bölgesi seçiminizi yapmış olursunuz veya buradan nerede sınava girmek istiyorsanız değişiklik yaparak daha sonra kaydet butonuna basarak sınav bölgenizi seçmiş olursunuz. Ayrıca telefon numaranızın da güncel olmasına dikkat edin diye burada bilgi var. Telefon numaranızı da arkadaşlar şuradan bilgi düzenle kısmından düzenleyebilirsiniz. Telefon numaranız güncel değilse buradan değişiklik yapabilirsiniz, güncelleyebilirsiniz. Bilgi düzenle kısmı var şurada. Telefonunuza arkadaşlar bazen S M S gönderiliyor. Telefon numaranız güncel olursa S M S'leri alırsınız. Güncel olmazsa gelen S M S'leri göremezsiniz. O yüzden güncellemeniz isteniyor. Peki illaki bu S M S'leri almak zorunda mısınız? Size sınav tarihleri, kayıt tarihleri vesaire bunlar S M S ile bildiriliyor. Tabii ki S M S'e göre de beklemeyin arkadaşlar. Sizler e, bilgileri resmi siteden takip edin. Bizler de zaten hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Arkadaşlar şu an için sistemde bilgi düzenle kısmı açık değil. Önümüzdeki süreçte açılacak. Kayıtlar başladığında en geç açılacak.
Birinci dönem kayıtları başladığında burada bilgi düzenle kısmı da açık olacak. Bilgi düzenle kısmından telefon numaranızı ve sınav bölgenizi değiştirebilirsiniz. Sınav bölgenizi şu anda değiştirebiliyorsunuz. Öğrenci sayfanıza girdiğinizde sınav bölgesi değişiklik ekranı karşınıza çıkıyor ama telefon numaranızı değiştirmek için bilgi düzenle kısmı şu an kapalı. Şuradaki menülerde bilgi düzenle kısmı açıldığında telefon numaranızı güncellemeniz gerekiyorsa onu da buradan güncellersiniz. Yine bilgi düzenle kısmında sınav bölgesi değişikliği için de bir bölüm olacak. Sınav bölgenizi de birinci dönem kayıtlar bitene kadar buradan seçebileceksiniz, güncelleyebileceksiniz. Birinci dönem kayıtları ne zaman başlar arkadaşlar? Ağustos ayının sonuna doğru başlayacaktır. Bir ay kadar sürüyor. Eylül ayı boyunca devam edecektir. Birinci dönem sınavına herkes girebiliyor. Yaş şartı vesaire yok. on sekiz yaşından küçükler de girebiliyorlar. Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu birinci dönem kayıtları başladığında arkadaşlar kayıtlarınızı yenileyin. Tarihleri kaçırmayın. Eylül ayı boyunca kayıtlar devam eder. Net tarihleri şu an belli değil ama önümüzdeki süreçte belli olacaktır. İlerleyen günlerde belli olacaktır. Birinci dönem sınavı için Eylül ayında kayıtlarınızı yenilemeyi unutmayın arkadaşlar. Sınav tarihiniz de yirmi üç yirmi dört Aralık. Yine açık liseye yeni kayıt olacaksanız, örgün liselerden geçiş yapacaksanız da Eylül ayında geçiş yapabilirsiniz. Yeni kayıt işlemlerinizi de yapabilirsiniz. Açık liseye yeni kayıt nasıl yapılıyor, hangi evraklar gerekiyor? Kayıtlar başladığında bunların bilgisini de hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Kayıt işlemlerinizi de ona göre yaparsınız arkadaşlar. Hesaplarımızı takipte kalın. Birinci dönem sınavı için kayıt yenileme işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? Bu konularda da arkadaşlar kayıt yenilemeler başladığında hesaplarımızdan bilgilerini paylaşıyor olacağız. Arkadaşlar resmi sitede henüz bu konularda herhangi bir bilgi yayınlanmamış arkadaşlar ama önümüzdeki süreçte yayınlanacaktır. Öğrenci sayfalarınızda zaten bilgisi var. İlerleyen süreçte buradan da bilgileri yayınlanacaktır. Birinci dönem sınavıyla ilgili, kayıtlarıyla ilgili bilgiler buradan yayınlanacaktır. Gelişmeler oldukça zaten bizler de hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Sorularınız varsa arkadaşlar videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.